Arkadaşlar Prenses Ayşe ve Sema kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber çok güzel oyun oynayacağız. O yüzden ee, bu videoyu çekiyorum. Gö- aa, bu arada duvar kağıdımı değiştirdim. Sizde nasıl, sizce nasıl olmuş yorumlarda belirtin. Açıyorum. Gördüğünüz gibi tabletimde pek fazla şey yok. Görüyorsunuz zaten. Tabletimi de böyle üstünden bir kez kameramı sabitlemiştim. Şöyle. Şöyle pek şey yok. Şimdi geçiyoruz benim en sevdiğim oyuna. Ee, hemen oynuyorum bunu. Arkadaşlar şimdi az önce Billie Eilish'in bir şarkısında oynuyordum. Şimdi ben bunların hepsini açtım. Pardon, bunu favorilerime eklemeyeceğim çünkü ben bunu açmadım. Favorilerime geçiyorum ve ee, Rockabilly'yi açıyorum. Rockabilly'yi çok seviyorum çünkü. Sizin de en çok sevdiğiniz şarkıyı e, yorumlarda yazın. Videomuza like atın. Arkadaşlar yandım, son bir kez deneyeceğim. Bu arada abim bana bunu hediye almış. Ha, e, sokağa inmiş ve bana bunu aldı. Abi arkadaşlar bu arada bakın bunlar makarna gibi böyle şekilleri, bulgur bir şekilleri var şöyle. Bu arada arkadaşlar bu çikolatayı da aldı bana. Arkadaşlar bu arada çocuklar için sokaklar açıldı. Nereye gezmeye gittiyseniz yorumlarda belirtin. Çok merak ediyorum. Belki bir sefer sizin gittiğiniz yere gideriz. Bu arada İstanbul'da yaşıyorum. Hemen başlıyorum da.
Geçen rekoru geçtik arkadaşlar. Az önceki rekoru. Çok heyecanlandım. Ama heyecan her zaman kötüdür arkadaşlar. Fazlası kötü. Bu arada piyanodan az çok anlıyorum. O yüzden elim alışık biraz daha. Bir yıldız alayım hadi. İnşallah üç yıldız alırım. Ay, aldım birinci yıldızı. Yandım arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone, hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, bu kadar. Ee, sorduğum soruları da yorumlarda yazabilirsiniz. Ve görüşürüz. Hoşçakalın diyorum. Bay bay.